Hanımlar beyler, herkese merhaba. Ben Serkan Uludağ. Tekrar karşınızdayım efendim. Bugün on üç Şubat iki bin on üç günlerden çarşamba ve saatlerimiz on bir otuz altı şu anda arkadaşlar. Canlı yayınımız başlıyor. Hepiniz hoş geldiniz tekrar. Ben e, şimdi kısaca bir özet geçeceğim. Dün gece saatlerinde beklentilerimiz ile bugün ne olduğu konusunda. Öncelikle arkadaşlar dün gece saatlerinde yapmış olduğumuz analizde Euro dolar paritesi için karmaşık bir görüntü olduğundan bahsetmiştik. otuz dört yetmiş iki seviyesi kritik bir direnç seviyesiydi. Bu seviyenin üzerinde e, otuz dört şöyle bakalım doksan civarlarına kadar e, şuradaki hareketli ortalamanın özellikle sabah saatlerinde doksan civarına kadar gelmesini umuyordum. Şu anda doksan iki civarlarında. Şu bölge önemli arkadaşlar, kırılması durumunda otuz beşler ve otuz beş kırk birlere kadar bir hareket e, gerçekleşebileceğinden bahsetmiştik. Dün gece yapmış olduğumuz e, saat kaç analizi oluyor bu? sıfır sıfır elli dört analizi arkadaşlar. Bu analizde bundan bahsetmiştik. Yani kısacası aşağıdan e, otuz dört kırkların üzerinde kalınması durumunda dünkü beklentimiz buydu. Yukarı hareket beklentimiz vardı. Yukarı harekete geçenler buradaki seviyeleri, buradaki aralığı direnç noktası, daha doğrusu ilk hedef noktası olarak kabul edebilir demiştik. otuz dördün altına inmesi durumunda ise yeni hedefler belirttik arkadaşlar. otuz dört yetmiş iki otuz dört doksan aralığında ilk hedef olarak kullanacağımızdan bahsetmiştik ki bu aralığa geldik arkadaşlar, yetmiş iki doksan aralığına. Şu anda peki ne olacak? Arkadaşlar şu anda otuz dört doksana kadar bir hareket belki olabilir ama kırılmadığı takdirde şuradaki direnci baz almadım. Bakın buradaki hareketli ortalamayı baz aldım. Akşam saatlerinde buradaydı ama e, açıkçası beklentim benim bu seviyelere sabah saatlerinde çıkması yönündeydi. O yüzden e, aralık olarak şuradaki e, bölgeyi almak yerine, bakın şu kısımdaki bölgeyi almak yerine ben şu bölgeyi baz aldım arkadaşlar. En azından bir on piplik e, daha pay bırakmış oldum. Eğer yukarı hareket beklenecek ise doksanların üzerine kalınması bence yeterli olacaktır. Ama bu bölgenin içerisinde takılıp tekrar aşağı hareketler gelirse muhtemelen paritede de yine otuz dört kırk, otuz dört otuz civarlarına kadar, bakın şurada kırk civarları var, hareketlerle karşılaşma potansiyelimiz var. Zaten bakın ilk başta buradaki seviyeye doğru hareket geldikten sonra yavaş yavaş bir yirmi yirmi beş pip civarlarında geri çekilme yaşadı. Arkasından yeniden yukarı doğru tepkiler veriyoruz.
Hala bu seviyeden ne yapacağı konusunda bir kararsızlık var kesinlikle. Yani bu seviyenin üzerine çıkacak mı yoksa altında mı kalacak? Bunu şu anda e, ne yazık ki net olarak göremiyoruz. Daha doğrusu parite kendine bir renk belirtmiyor şu anda. Ama e, genel anlamda baktığımızda yine dün gece saatlerindeki neredeyse analizlere başlarken ilk cümlemiz şuydu. Genel anlamda otuz dört seviyesinin üzerinde kaldığı sürece kısa vadeli trend yukarı demiştik arkadaşlar. E, bunu da paylaşalım. Saatlik grafiklerde yine kuvvetli bir direnç olduğunu şu bölgelerde söyleyelim. dört saatlik grafiklerde de bakın görüyorsunuz otuz dört doksan civarlarında bir direncimiz var. Hala bu seviye kırılmadığı takdirde geri çekilmeler gelebilir. Herhalde stratejiyi anladınız arkadaşlar. otuz beş seviyelerinin üzeri de zaten yukarı hareketin devamını getirecek dedik. otuz dört doksan civarlarında kuvvetli bir direnç var dedik. Ee, artık ne demek istediğimiz herhalde çok net olarak açık. Ee, hani derler ya, görünen köy kılavuz istemez diye, sinyal açıkçası e, şu anda kendini belli ediyor. Ne, hangi seviyelerden ne yapılması gerektiğini. O yüzden arkadaşlar e, bana açık açık söyletmeyin. Siz de muhtemelen anlamışsınızdır ya da e, artık yukarı bekliyorsunuz, aşağı mı bekliyorsunuz bilmiyorum ama eğer yukarı bekliyorsanız otuz dört doksan otuz beş sıfır sıfır arasının üzerinde yukarı harekette otuz beş kırk birlere ya da bu seviye kırılmadığı takdirde aşağı hareket bekliyorsanız da bu seviyeler e, yakın seviyeler arkadaşlar, düzgün seviyeler, mantıklı seviyeler. Eğer ki e, kuvvetli bir direnç arıyorsanız dört saatlik grafikte de zaten net olarak görülüyor diye düşünüyorum. Tamamdır, şimdilik bunu söyleyebiliriz arkadaşlar Euro dolar paritesi için. Suzan Hanım, olmaz öyle şey. Armut piş ağzıma düş. Peki arkadaşlar, şimdi gelelim sterlin dolar paritesine. Sterlin dolar için ee, şunu söyleyebiliriz. Geri çekilme bekliyoruz. Hatta dün gece e, çok net bir analiz yapmıştık. E, görünümün çok daha net olduğunu söyledik. elli altı doksan dördün altında kaldığımız sürece aşağı hareket ihtimalimiz fazla. Bu seviyeye lütfen dikkat dedik. Şu an itibariyle elli altı seksen seviyesinde olan parite kırılma noktasına yakın dedik. Buranın altında kaldığı sürece ilk hedefimiz elli altı otuz üç seviyesi dedik arkadaşlar. Ses gitti deniyor. Kimse ses duymuyor mu şu anda? Yoksa sadece... Şu an duyuyor musunuz peki arkadaşlar?
Şu an geliyor. Peki. Peki arkadaşlar, tekrar söyleyelim. Sterlin dolar için ee, şöyle net bir analiz yapmıştık. Dedik ki fiyat şu anda elli altı seksen demiştik. Gece saat sıfır sıfır elli dört analizinde ve dedik ki elli altı doksan dördün altında kaldığımız sürece aşağı hareket ihtimalimiz daha fazla ve e, ilk hedefimiz ise bir nokta elli altı otuz üç demiştik arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi e, elli altı seksen civarlarında olan parite akşam saatlerinde bakın şu bölgelerde e, yukarıda doksan dördün üzerinde kalmadan aşağı doğru otuz üç seviyesindeki hedefimize çok yaklaştı. Bir pip kadar yaklaştı. Yaklaşık kırk beş pip civarlarında bir geri çekilme hareketini yaptı zaten. Takip edenler e, kimlerdir görebilir miyiz? Var mı bu analizden faydalanan? E, olan vardır diye tahmin ediyorum. Eğer yok ise gerçekten e, üzüldüm. Çünkü net bir analiz olduğunda sizlerle paylaşmıştık. Görünümün çok daha net olduğundan bahsetmiştik arkadaşlar. Kısmen aldık diyenler var. Peki, çok güzel. Arkadaşlar peki e, dünkü dün geceki analiz güzel çalışıyor şu anda. İlk hedefimiz kırk beş pipti. Hatta sabah saatlerinde de zaten bu konuda size bir uyarıda bulunmuştum. E, sterlin dolarla ilgili hedefe yaklaşıyor dedik ve e, çok fazla risk alamak, almak istemeyenler, e, şurada bakın, çok risk almak istemiyorsanız şu an itibariyle elli altı otuz sekiz seviyesinden de faydalanabilirsiniz demiştik. Sterlin dolar paritesi için on sıfır sekizdeki güncellememizde. Peki şu an için artık bu seviyenin, ee, şuradaki seviyenin elli altı otuz üçün altında da kalmayı başarırsak arkadaşlar geri çekilme devam edebilir. Nereye kadar? Muhtemelen elli altı doksan beş ilk hedefimiz olacak. Arkasından elli altı yetmiş iki ve elli beş otuz dört seviyeleri bundan sonraki hedeflerimiz olacaktır sterlin dolar paritesinde. Kısa vadede bile arkadaşlar şu yukarı hareket trendi aşağı çevirmedi hala. Şu yukarı hareket bakın yüz pip civarlarında bu hareket hala e, trendi yukarı çevirmedi. Aşağı trend devam ediyor. elli altı doksan dörde lütfen dikkat e, diyoruz. Bu seviyenin altında kaldığımız sürece geri çekilmelerle karşılaşma potansiyelimiz kuvvetli. E, hedefleri de zaten belirttik. elli beş doksan beş, elli beş yetmiş iki, elli beş otuz dört seviyeleri olacaktır. Evet arkadaşlar, sterlin dolar için güzel bir başlangıç yaptık güne ve gelelim altına. Altın için de güzel bir başlangıç yaptık çünkü gece analizinde yine görünümün net olduğunu söylemiştik arkadaşlar. sıfır sıfır elli dört analizinde dedik ki içinde net bir görünüm var. Kırılma aralığına yakın bir seviyedeyiz. Sayısal olarak ifade edersek bin altı yüz elli üç on birin altında kaldığım, kalındığı sürece satıcıların aralıkta bir piyasayla karşılaşma ihtimalimiz yüksek. İlk hedefimiz bin altı yüz kırk iki kırk yedi yetmiş iki seviyesidir.
Buranın da altında kırılması durumunda zaten hedefleri belirttik. Bunları da şimdi grafik üzerinden gösterelim arkadaşlar. Evet, ne yedik? Dün gece saat on iki bir arası, bakın açılış fiyatı şurası saat bir barı arkadaşlar. Bu baraya çok yakındaydık. bin altı yüz elli bir doksan dokuz, yani bin altı yüz elli ikiden açılan bir parite var. Sadece e, bir nokta, yani on bir piplik bir stop seviyesi belirttik sizlere ve görmüş olduğunuz gibi parite en fazla, bakın şöyle biraz daha yakınlaştıralım. En fazla bin altı yüz elli üç on birlere kadar gitti. Gece saat dörtte arkasından düşüş başladı ve yaklaşık elli dört pip civarlarında bir düşüş yaparak bin altı yüz kırk yedi yetmiş iki hedefimize ulaştık arkadaşlar. Şimdi bu seviyenin altında kaldığı sürece aşağı hareket devam diyeceğiz. bin altı yüz kırk iki otuz üç seviyesine kadar bu aşağı hareketin devamını bekleyebilirsiniz. Eğer saat birdeki açılışla beraber aşağı hareketten faydalandıysanız ve ilk hedeften çıktıysanız zaten kırk iki pip civarlarında bir kar almış olmalısınız şu ana kadar. Tamamdır. Şu anda güzel gidiyor altında da her şey. Altında kalırsak bin altı yüz kırk yedi yetmiş ikinin geri çekilme bin altı yüz kırk iki otuz üç ve bin altı yüz otuz dokuzlara kadar devam edebilir. Bunu da paylaşmış olalım altın için. Tamamdır. Sonrasında bin altı yüz otuz dokuz sıfır sıfır ve son olarak bin altı yüz otuz üç altmış birler karşımıza çıkacaktır. Herhalde zaten otuz dokuzların da altına inersek otuz sekiz otuz yedi civarlarında geri çekilme çok daha net olarak hızlı bir şekilde şuradaki bölgeyi arkadaşlar geçebiliriz. Aman diyeyim, lütfen dikkat buradaki seviyeye. Tamamdır. Bunu da paylaştık arkadaşlar sizlerle ve gelelim şimdi. Ee, neye geleceğiz? Dolar T L'ye bakalım hemen. Dolar T L için durum nedir? Arkadaşlar dolar T L kuvvetli bir kırılma noktası olan bir nokta yetmiş yedi altmış dokuz seviyesine yaklaşmış durum. Daha doğrusu bu seviyenin altına inmeye çalışıyor bu saat itibariyle. Burası kırılma noktamız. Eğer bu seviyenin üzerinde kalmayı başaramaz ise geri çekilme muhtemelen elli altı, bir nokta yetmiş altı elli bir ve sonrasında yetmiş altı otuzlar ilk olarak karşımıza çıkacak olan hedefler olacaktır. Ama tekrar söyleyeyim, bu bölgeden yukarı hareketlerle karşılaşma potansiyeli var. Özellikle saatlik ya da dört saatlik kapanışlara dikkat edelim. Bu seviyenin altında kapanışlar muhtemelen paritenin e, yönünü değiştirebilir. Ama eğer ki kapanmaz ise yukarı doğru tepkilerle karşılaşma potansiyelimiz hala var. Dolar T L için de söyleyebileceklerimiz buydu. Peki arkadaşlar, şimdi bakalım. Ee, özet kısımları bitirdik herhalde, değil mi? Evet, bitirdik. Şimdi arkadaşlar soru cevap kısmına geçeceğiz. Bu yüzden canlı yayın kaydımızı durduracağız ve burada olan arkadaşlarla beraber bir e, soru cevap kısmı yapalım.